Hoş geldiniz Sadi Bey. Ben de bir an benden korktuğunuzu düşünmüştüm.
Allah Allah ya. <laughs> Vallahi ofiste değil de kalabalık bir yerde buluşak diyen sizsiniz. Ben değilim, buyurun. Nerede o herif?
Kendi hür iradesiyle istediği bir evde, güvende.
Hür iradesiyle ha? Hür iradesi ne var ya? Neyse, beni buraya kadar çağırdığınıza göre önemli bir şey var, buyurun.
Doğrudur. Telefonda kararlaştırılamayacak kadar hassas bir konu. Kardeşiniz Seda ile ilgili.
Ne olmuş kardeşime?
Babanız kızıyla görüşmek istiyor. Öğrendiğimize göre sizinle yaşıyormuş.
He, benimle birlikte yaşıyor, ne olmuş? Ya siz benimle maytap mı geçiyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Hayır, gayet ciddiyim. Hukuki ve vicdani olarak bir babanın kızını görmek hakkı.
Vicdani he?
Hı hı.
Vicdani. Peki o herif benim anama bıçağı sokarken, anamı o kara toprağa gönderirken vicdan neredeydi avukat hanım? Ha? Vicdan neredeydi?
Sadi Bey, bakın anlıyorum ama babanız...
Baba deme ya, baba deme ya. Babam değil o benim.
Peki tamam. Ali Baran Bey işlediği suçun cezasını çekti.
Çekti ha, çekti. Ne çekti ki ya? O herif ne çekti? Sen benim çektiğimi biliyor musun? Ha? Avukat hanım sen benim adımı sanımı öğrenmişsin de beni tanımamışsın. Tanıyamamışsın yani. Ha bir de o herife söyle, yüreği varsa benim karşıma çıksın erkek gibi. O mahpushanın önünde bir şey yapamadım, çıksın karşıma.
O sizinle değil, kardeşinizle görüşmek istiyor ama şimdi sizinle konuştukça anlıyorum ki bu konuyla ilgili haklı gerekçeleri var. Anladığım kadarıyla biz bu durumu da kanunlara göre çözeceğiz.
Kanun he? Hangi kanun ya? Senin o çalıştığın adamlar bana ateş ederken kanun neredeydi kardeş? Kanun neredeydi?
Benim bu durumla ilgili ne bir ilgim var ne de bilgim. Benim tek muhatabım babanız.
Baba deme ya, o herif benim babam babam değil. Deme baba. İskele babası yok. Madem bir ilgin yok, bir şeyin yok. Niye benim peşimde gezsen? Ha? Ne istiyorsun benden kardeş? Ne istiyorsun? O adamlarla ne işin var senin ya?
Belki bu benim tercihimdir Sadi Bey. Belki avukat aradıklarını duyduğumda ben devreye girmişimdir, olamaz mı?
Ya avukat, ya ben manyağım, delinin tekiyim, biliyim desem benden manyaksın ha. Kur'an'ıma dinime siz manyaksınız. <laughs> Ya hadi beni mahkemeye verin. Hakaret davası aç. Ha? Bak, sen iyi bir insana benziyorsun. Bu pisliklerden kurtul. He? Avukat. Hanım. Bir şeye ihtiyacın olursa da beni ara. He?
Bir isteğiniz var mı?
Sağ ol.
Utanmaz, utanmaz muhteris, kifayetsiz, şahsiyetsiz. Neymiş? Kızını görecekmiş. Oldu, oldu canım, oldu. Ya sen kime babalık etmişsin de kızını göreceksin? Seni terbiyesiz, seni ahlaksız yani.
Babanın Seda'ya zarar vereceğini mi düşünüyorsun?
Ne? Ne? O sırtlan. Ya o sırtlan var ya Seda'nın tırnağına, derisine öyle elini süremez. Gebertirim. İşte o zaman hemen değil, acilen gebertirim. Onun kafasına, gözüne, her yerine sıkarım. Seda benim bir tanemdir. Hayatta ona elleyemez, karışamaz ona. Benim Sedam hocam temizdir, melek kalplidir, ezgindir o. O duygularını bile anlatamıyor ki, konuşamıyor bile hocam. Seda bir tanedir. O adamın Seda'ya böyle bakıp gözleriyle bile Seda'yla temas kurmasını istemiyorum hocam. İstemiyorum. Hayır. Hayır.